Oh, sonunda tek başıma doğa yürüyüşüne çıkabildim. Chelsea'nin gürültüsü yok. Oh. Temiz havayı da içime çektim. Şimdi başlayabilirim. Ay, burası çok güzel. Kelebekler. Elime kondu, elime kondu, elime kondu. Of, gitti. Şurada da bir tane kelebek. Ay, örümcek var. Benim örümcek fobim var. Buradan ben yavaş yavaş şey yapayım. Ceylan mı oradakiler? Aa, çok güzeller. Şimdi dokunmayayım falan. Saldırgan olabilirler. Ah, tavşan mı oradakiler? Hemen sevmeliyim. Oo, çok tatlısınız. Ay, çok tatlısınız siz. Yiyin sizi. Oy, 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 oy. Tamam, siz burada birazcık daha durun. Havucunuzu yiyin. Ben de etrafı gezeyim. <gasps> O ses neydi be? <gasps> Ya doğal ortamdayız, olur böyle şeyler. Heh, Ken'i arayayım bari. Çekmiyor sanırım, biraz şöyle şuralara gideyim. Of, bir türlü açmadı şu telefonu. <gasps> Yine mi bu ses ya? <gasps> Ay, artmaya başladı. Biraz şey yapayım. <gasps> İmdat! Alo. Barbie. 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 Barbie, bir şey mi oldu? Barbie. Of, en son bir ses geldi, sonra ses yok. Of, acaba Barbie'ye bir şey mi oldu? En son doğa yürüyüşüne gitmişti ama nereye gitti ki? Nereden bulacağım şimdi onu? Of. Polisi mi arasam acaba? Vazgeçtim. Polisi aramadan önce Barbie'yi ben bulacağım, ben kurtaracağım. Bu görevi üstlenmeliyim. Oh, başarabilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.